Sende kibir var. Abdülvahhab-ı Şarani Hazretlerinin hocası Şeyh Zekeriya Ensari Hazretleridir. Bu zatın da çok büyük bir hocası vardı. Bir gün hocasıyla beraber otururken Hızır aleyhisselam gelmiş. Sohbetin sonunda Hızır aleyhisselam bu zatın hocasına, "Senin bu talebenin çok büyük bir suçu var. Bunun bundan daha fazla ilerlemesi mümkün değil. Bundan tevbe etmedikçe kurtulamaz" der ve kaybolur. Şeyh Zekeriya Ensari Hazretleri, "Aman efendim ne olur Hızır aleyhisselamı çağırsanız da bu suçun ne olduğunu öğreneyim" diye yalvarır. Fakat hocası, Hızır aleyhisselam çağırmakla gelmez. Kendisi ne zaman isterse o zaman gelir buyurur. Bu zat günlerce tevbe eder, nerede kusuru olduğunu düşünür ama bulamaz. Bir gün yine hocasıyla beraberken Hızır aleyhisselam gelir. Hemen tabii ki bu mevzuyu sorarlar. Hızır aleyhisselam buyurur ki, "Sende kibir var. Yazdığın yazıların altına Şeyh Zekeriya Ensari diye yazıyorsun. Şeyhlik kim sen kimsin" der. Bunun üzerine hemen tevbe edip bundan sonra yazılarının altına insanların en aşağısı Zekeriya V B tarzında sıfatlarla beraber ismini yazmaya başlar ki kendisi gerçekten şeyh idi. Şeyh Zekeriya Ensari zamanında yaşadığı yerin sultanı bir karar alır. Fakat bu kararın dine aykırı yerleri ve halka zarar veren yanları da vardır. Bunu duyunca hemen atına biner ve doğru sultanın olduğu kaleye hareket eder. Sultanın adamları bunu duyunca sultana, "Efendim Şeyh Hazretleri geliyor" derler. Sultan, "Eyvah kaleyi kapatın, kapıları zincirleyin" der. Kapıları kapatıp zincirleri takarlar. Mübarek kapıya gelince elindeki not defterini zincirlere tutar. Zincirler kırılır, kapılar açılır ve doğru sultanın yanına gider. Sultan, "Efendim ne kusur işledik, suçumuz nedir?" diye sorar. Sultan Acaz, "Filan emrim yanlıştır, doğrusu budur" der ve gerekeni yazdırır. Sonra çıkar gider ve giderken de, "Hadi kapat kapılarını artık" der.